Ben kamp komutanı Botan. Hoş geldiniz Pierre Başkanım.
Timci nerede?
Mağarada.
Serdar bu.
İşe bak. Biz bunları sınırda beklerken o burada jacuzzi keyfi yapsın. <laughs> Good morning Serdar. How are you?
Cehennem ol, yıkıl karşımdan ajan bozuntusu.
<laughs> Çok komiksin Serdar, çok. Ölürken bile bunu akıl aldırmıyorsun, değil mi? <laughs> Diğerleri nerede?
Bir tek bu vardı heval.
Olmaz. Tek başına kampa giremez bu.
Ne o? Niye şaşırdın yılan? Bu kadar aptala tek başıma yeterim ben. Sen beni iyi tanırsın. Böyle çok kamp dağıttım ben.
Yeter ama Serdar. Sabrımı zorlama benim.
Zorlasam ne olur lan? Vatansız embesil ha?
Senin sonun geldi Serdar.
Yeter lan yeter! Ya bize lazım diye.
Bunu, bunu çözün. Ve bana getirin.
Hı? Dur kız nereye?
Aşağıdaki vadiden babamla geçerken babam mayına bastı. Ben yardım istemeye çıktım. Ama kayboldum. Ne olur babama yardım edin.
Gel kız. Korkma. Yardım ederiz sana.
Faşist ve işgalci Türk ordusunun bir subayı olarak Kürdistan topraklarına izinsiz girdin. Şimdi komutanınla konuşacaksın. Türk ordusunun işgalci, saldırgan olduğunu, buraya generalden emir alarak saldırdığını söyleyeceksin.
Pierre, senin ülken neresi? Senin ülken neresi lan?
Tartışma be!
E orası da buraya bayağı bir uzakta. Sen buraya niye geldin lan ha? Niye geldin? Senin bu topraklarda ne işin var lan? Derdi ne ha? Alçak! Kim işgalci lan buralarda? Defol lan karşımdan. Sen bana hesap da soru da soramazsın, tamam mı?
Bağlayın bunu. Bağlayın hadi.
Bırakın lan! Soramazsın lan! Soramazsın! Bırakın lan! Bırakın lan! Bırak!
Konuşmayı kaydedip bütün dünyaya yayacağımızı biliyor.
Hmm. Ne olursa olsun konuşacak. Hmm. Buradan çıkış yok Serdar. Sonun geldi çocuk. <laughs>
Doğrudur komutanım. Tek başına gitti.
Delirdi mi bu? Nasıl yaptı bunu?
Komutanım, bizi korumak için yaptığını yazmış nota.
Yakalanırsa çok kötü olur. Büyük krize sebep olur. Bulun onu Celil.
Emredersiniz komutanım.
Ben aslında iyi biriyim Serdar. Seni başkalarına versem hemen öldürürler. Ama ben ölmeni istemiyorum. Hatta sana yardım etmek istiyorum. <laughs> Yüce ben. Hmm. Hadi çocuk, hadi çocuk. Fazla uğraştırma beni. Konuş komutanınla. Hmm.
Ulan ben ölümden korkup vatanını satacak birine benziyor muyum ha?
Hmm.
Değil sen. Senin gibi bin yeni model Lavrans gelse ne yazar ha? Sen en iyisi hangi baş belası ülkeden geldiysen oraya dön. Hem de hemen dön. Buraları karıştırmaya çalışmayı bırak. Tamam mı? Çünkü buraların halkı bu oyunu yemez. Anladın mı? Anladın mı lan?
Tamam, sen kaşındın. Ver şu elektriği.
Arttır şu elektriği. Yapma Serdar. Yapma ama please. Hadi. Konuş bitsin bu iş. Hadi. Öküz gibi dayanıklı bu adam. Yükselt şunu.
Kes ulan şunu!
Sen ne yapıyorsun Laza? Eğlencenin tadını kaçırma istersen.
Lan ölürse işimize yaramaz.
<laughs> Ondan mı yoksa başka bir şey mi var? Seni deli kız. Düşmanına aşık mı oldun yoksa? Dayaktan hoşlanıyorsun. <laughs>
İyice saçmaladım Pierre. Serdar. Konuşsana! Generalle konuş!
Ben tek başımayım. Subay değilim. Komutanım falan yok.
Var be var. Var. Ve ben ne söylersem onu konuşacaksın Serdar. Konuşacaksın Serdar. Yoksa dağlarım seni çocuk.
Boşuna uğraşma köpek. Ben subay değilim, üsteğmen değilim.
<laughs> Bunu sen istedin. Yanık et kokusuna bayılırım. <laughs>
Lan konuşsana salak! Bitsin artık şu iş.
Bana bakın lan köpekler. Benden tek kelime bile alamayacaksınız. Bir Türk askeri sizin gibi milyon çapulcuya bedeldir.
Öldüreceğim lan bunu. Öldüreceğim.
Dur. Esirleri getirin. Kendi ölür de konuşmaz. Ama bunlara kıyamaz. Yufka yüreklidir.
Yumurtanın sarısı gitti. Gözün yarısı.
Vurma, vurma, vurma lütfen. Vurma lütfen, bir daha konuşmayacağım, söz veriyorum. Ne istersen yapacağım. Lütfen bize zarar verme.
<laughs> Serdar, yazık, kafaya sıyırmış bu. <laughs>
Ayşem'e dokunmayın. Lütfen, lütfen ben istediğinizi yaparım. Tamam Ayşem. Tamam bebeğim, tamam korkma. Tamam amcalar bir şey yapmayacak sana. Ağlama Ayşe, ağlama.
Bak Serdar, yazık bu kadına ama. Sende hiç mi vicdan yok bey? Gerçi haklısın, bunu ne yapacaksın ki? Ama burada bir bürokrat var Serdar. Ama istersen bu kaymakamın gözünü çıkarayım ha?
Hayır, yapma!
Hı?
Tamam. Konuşacağım.
Çözün şunu.
Gölge bir yuva. Yuva cevap ver. Gölge bir yuva. Cevap ver yuva.
Yuva dinlemede devam et.
Burada yabancı bir servis elemanı var. Beni generalle konuşturmak istiyor. Generali tanımadığımı, subay olmadığımı söyledim. Ama bu şerefsiz beni anlamıyor.
Serdar'ı yakalamışlar.
Adam gibi konuş lan.
Ne olursa olsun ben buraya emirle değil, şahsi kararımla geldim. Ama buradan da bu çakalların işini bitirmeden çıkmayacağım. İlk önce de bu şerefsiz ajanın işini bitireceğim.
Bittin sen çocuk. Son duanı et.
Çabuk. Yakalayın.
Hadi çıkalım, hadi.
Bu taraftan.
Hadi çabuk.
Bağlantı kesildi komutanım.
Allah'ım sen yardım et.
O timciyle ona yardım eden kızı bulun. Ölü veya diri fark etmez. Buraya getirin onları.
Lan ne mal mal duruyorsunuz? Fırlayın hadi. Hadi.
Canın çok acıyor mu?
Alışkınım böyle şeylere. Zehra, sağ ol. Tam zamanında yetiştin. Allah gönderdi seni. Bana bir şey mi söylemek istiyorsun?
Söylediklerini düşündüm komutanım. Haklısın. Bu hayatın sonu yok. Kaybolmuş biri olmak istemiyorum. Ben de insan gibi yaşamak istiyorum. Ama Allah'tan başka kimsem yok. Bana sahip çıkar mısın? Beni Türkiye'ye götürür müsün?
Allah'ın izniyle şuradan bir kurtulalım. Benimle gelirsin Zehra.
Hadi alalım esirleri, çıkalım şuradan.
Dur Zehra, bekle. Zehra!
Konma bülbül konma Nergis dalına,
Zehra! Zehra! İyi misin?
öldürürler aman aman aman
Giderken beni de götürecek misin?
Götüreceğim Zehra.
aman aman, bir yar yoluna,
Sağ ol komutan. Beni çok mutlu ettin.
bir yar yoluna ben yaralıyım.
Görüldüğü gibi Serdar komutan buradan geçmiş.
Kamp yakınlarda bir yerde olmalı.
Hadi çıkıyoruz. Bulalım şu kampı.
Ya, ya bir durun, tazı gibi koşmayın ya. Ya, ya geldim bir dakika ya. Ee...
Ne oldu lan? Hala bulamadınız mı dağ faresini?
Arıyoruz Pierre komutan. Ortada yoklar.
Pierre. Geliyorum. Canını almaya geliyorum. Gebermeye hazır ol.
Ne diyorsun lan? Herkesi topla.
Tamam.
Pierre, biz gidelim. Bak Serdar delirmiştir şimdi. Önüne çıkanı ezer geçer.
Hiçbir halt edemez. Hiçbir halt edemez. Tek başına o. Siz de adamı iyice Tanrı Zeus yaptınız be.
Lan! Toplanın! Gel buraya, gel! Bakın, timci kampa geliyor. Hepiniz mevzilenin. Onu vuranı Pierre Başkan takım lideri yapacak. Anlaşıldı mı?
Orada orada! Orada!
Ne duruyorsunuz be? İndirin şunu!
Geldik aga.
Hı? Celil, geldiniz ha?
Ayıp ettim be komutanım. Sattın bizi resmen ha.
Sen ne zaman benim emrimi dinleyeceksin asubayım ha?
Ne yani komutanım? Bu eğlenceyi kaçırsa mıydım?
İndirin şunu!
Yılanla ithal çakalı oradalar komutanım.
Celil, indirelim şunları. Ateş!
Kaçalım. Postu deldireceğiz yoksa burada. Hadi.
Önden yürü.
Doktor, esirler eski barakada tutuluyor. Aslı'yla beraber onları çıkarın, hadi.
Tamam aga, merak etme. Hadi Aslı.
Şerefsiz.
Yapma! Yapma! Yapma ne olur öldürme beni.
Cephaneliğe götüreceksin lan beni. Kalk hadi.
Tamam, tamam. Ne istersen yaparım.
İyi uykular.
Kampı uçuracaktık. Hazır mı Şahin?
Her şey hazır komutanım.
Alev dokunmaz bize. Kor kesilip gitmiştir gelenler semtimize. Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden. Dize gelmişti düşman muradına ermeden. Sararmıştı benizler yüzümüzü görmeden. Dize gelmişti düşman muradına ermeden.
Allah'ım sen ocakları dağıtan, yavruları yetim koyan bu terör belasını üstümüzden kaldır. Vatanımıza, dinimize, bayrağımıza kastedenlere fırsat verme ya Rabbi.
Hasımlara tufandık, nur ettik çevremizi. İsterseniz bir sorun şanlı maziye bizi. Kulaklarda çağıltı mazi gibi ırmakta. Bize geldi bayraklar, ay yıldızlı bayraklar. Kulaklarda çağıltı mazi gibi ırmakta. Bize geldi bayraklar, ay yıldızlı bayraklar.